Olduğu zeytin ağacı halk tarafından büyük bir beğeni. Saçmalıyorum.
Lanet olsun.
Çıktım. Baştan yapıyorum. Vaat ediyor. Sonrasında da halk bu ödülü çok bu ödül değil. Ve zeytin ağacı vaat ediyor. Halk bu ödülü ödül son bir daha yapıyorum. Bunu da tamamlıyorum. Bana sorarsanız bu sahil tarafı <laughs> yürüyüşüme de bak, böyle müteahhit gibiyim, böyle etrafa bakıyorum. Benim yani şu köpek Selanik deseniz bana benim aklıma ilk gelecek olan bu ilkokul kitaplarında okurken Atatürk'ün evi, Cumbolu, ne Cumbo muydu, Bambu muydu? Cumba. Bizim bu ilkokul kitaplarında okuduğumuz Atatürk'ün cumbalı balkonlu evi. Bu mu?
Lanet olsun.
Kaldım.
Lanet olsun bu.
Bir melek diliyorum. Geliyorum. Yedi Kule'ye geldim şimdi. Tırmandım böyle tepelere çıkınca biraz soğuyunca hava tabii ki. Biraz böyle iyicene kapattım. Anası ortalığın.
Lanet
<laughs> En son neyde bırakmıştım dedim. Açık hava antik şehri olarak koruma altında ve gezebiliyorsunuz böyle. Gezebiliyorsunuz böyle. Devam edeceğim şuradan bir dakika. Sufle alıyorum. Aynen. Buymuş abi anlatmak istediğim. De konuşmaya falan çalışmayın yoksa nefes nefese kalırsınız. Hocanın dediğini değil, saçmaladım hocanın.
Lanet olsun.
Özür dilerim.